iki Haziran iki bin dokuz Kozan'dayız. Şimdi burada bir hemşehriyle konuşuyorum. Merhaba.
Merhaba.
Adın soyadın?
Adım Yusuf Aydoğmuş.
Aydoğmuş. Yaş kaç?
Yaş seksen birden harcıyorum.
Yusuf amca, Arabistan cephesindeki olayı anlattın bana az önce. Onu e, tekrar söyler misin?
Arabistan'daki yani konuştuğum o arkadaş Osmanlı askeri esir olunca hepsi o, o amca şöyle anlatırdı. Diyor ki benim gözüm çok tam öğlenliğe gökteki yıldızları görürüm ben diyor. Bu kadar gözüm kuvvetli görürdü diyor. Bana inne vurdular diyor. Diğer arkadaşların hep gözleri kör oldu diyor.
Peki diğer arkadaşlar e, nasıl gözü kör olmuş?
Bilmiyorum tarihini. Ben o zaman şöyle çocuğudum ki anlatıyordu yani geçmişten böyle.
Heh.
O zaman dinledim adamdan.
Ona iğne vurulunca o gözü kör olmamış mı?
Ona bir şey olmamış.
Öbürlerine?
Ötebinlerde hepsi gözleri kör olmuş.
Acaba neydi onların gözünün kör olması?
Bilemeyeceğim onu. <laughs> Adamın söylediği.
Evet. Yaş kaç?
Yaş seksen bir.
Maşallah, maşallah, maşallah. Onu anlatan şahıs da öldü mü?
Nasıl?
Onu anlatan şahıs da öldü mü?
Gördü.
O sana bilgiyi veren de öldü mü yan sonra?
Öldü o, kalır mı şimdi yani? O zaman zaten ihtiyar olmuştu.
Kaç kişi varmış şeyde esir kampında?
Bilemiyorum yani bir alay falan böyle teslim olmuşlar. Onu da tel örgünün üstüne koymuşlar.
Bayrama gittin mi bayrama?
Ha. Bayrama gittim, dıkmadılar.
Gittin.
Evet evet sonra
Ee, tel örgünün üstünde yani kaçmasınlar diyen askere inne vururlarmış, gözleri görmez imiş. Gece hele hiç görmez imiş.
hepsi kör mü olmuş?
He. O adam diyor bütün arkadaşları ben tuvalete kaldırır götürürüm diyor. Benim bana bir şey olmadı diyor.
Onlara?
Onlara kör oldu diyor.
Hepsi.
He.
Tamamen mi kör olmuş yoksa?
Tamamen değil.
Ya
Geceleri hiç görmez diyor.
öyle mi?
He. Evet.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Hadi, hoşça kal.
Sağ ol.